Şimdi şu köşeye geldiğimiz zaman 3. sıramız tamamlanmış oluyor. İçerisinde de 33 taneydi. Hiç eksiltme yapmadık, artırma yapmadık, değişmedi. Şimdi ben böyle yukarı doğru küçülmesini istiyorum. Bunu yapmak için şöyle yapacağız. Tam şu 3. sıranın sonundayım. Başladığım yer zaten her ikisi de 3 tane. Şimdi buradan bir tane eksiltme yapacağım. Gizli eksiltme yapacağım. Yani şu başak gibi olanların benden taraf kanatlarından alıyorum. Birini aldım, sonra diğerini aldım. İkisini birlikte çekiyorum. Bu eksiltmemi yaptım. Şimdi devam ediyorum. O eksiltme yaptığımın üzerine şöyle küçük bir ip takacağım. Yeri belli olsun. Şimdi devam edelim. O burada dursun. Şimdi dönüp o beyaz ipe gelene kadar artırma eksiltme yapmadan dümdüz örelim. Şu an tam oraya geldim. Bakın onun üzerindeyim. Onun üzerindeki yere battım. Şimdi 5 tane öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi eksiltme yapıyorum yine. Bakın şu başak gibi olanlar benden tarafı kanatlarını alıyorum. Birini aldım. Sonra diğerini. İkisini birlikte çekiyorum. Devam ediyorum. Şimdi şu beyaz ipimi oradan çıkarıp buraya takacağım. Şimdi yine aynı şekilde örüp buraya geliyorum. 5 tane örüyorum, eksiltme yapıyorum. Yine örüp oraya geliyorum. 5 tane eksiltme yapıyorum. Neden yapıyorum bunu? Böyle yaptığım zaman orantılı bir şekilde eksiltme oluyor. Hem de hatırlamanız kolay oluyor. Çok sıra sayma, şu sırada şunu yap, şu sırada ondan daha kolay inanın bir yöntem bu. O yüzden sıra saymanıza bile gerek yok. Zaten şu an her sırada bir eksiliyor. Şurada 33'tü, 32 kaldı. Bu sırada 31 kalacak. Hani bunu saymanıza bile inanın hiç gerek yok. Şimdi ben en son sırada sayacağım sadece. Onun dışında bu şekilde devam edelim. Yine beyaz ipin oraya gelene kadar örelim. Dümdüz örelim. Şu an oraya geldim. Yine 5 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine eksiltme yapıyorum.
Yine şu ipimi çıkartıyorum. Eksiltme yaptığım yere takıyorum. Yapmanız gereken tek şey bu. Bunu yaparak böyle yukarıya doğru yavaş bir açıyla bedenimiz, gövdemiz küçülmeye başlayacak. Yapması kolay, örmesi kolay. Gayet tatlı oluyor. Şimdi bu şekilde devam edelim. Şu an ben kaçıncı sıradayım? 3, 4, 5, 6. sıradayım. 6. sıradaki eksiltmeyi yaptım. Bu şekilde devam edelim. Şimdi örüp buraya geleceğim. 5 tane örüp eksiltme yapacağım. Sonra yine örüp oraya geleceğim. İpi unutmayın çünkü eksiltme yaptığınız yere mutlaka ip koyun ki yerini şaşırmayın. Böylelikle orantılı bir şekilde dağılım olsun. Tek bir yerden eksiltme yaptığınız zaman orası gedik gibi olur böyle, gövdesi küçülür ama böyle bakın gayet de düzgün bir şekilde yukarı doğru kapandı. Bunu yapmak istiyorum. Amacım bu. Bu şekilde devam edelim. En son 9. sıradaki eksiltmemi yaptım. 2, 4, 6, 8, 9. 9. sırada şurada eksiltme yapmıştım. Şimdi 10. sıraya geçeceğiz. Ben bu köşede bu sırada bir buradan bir buradan eksiltme yapacağım. 10. sırada yani bir tane buradan eksiltme yapıyorum. Şu an 28 tane, pardon, şunu yapmadan önce şu an 9. sırada etrafın sayısı 28 tane. Şimdi bir tane sağdan eksiltme yapacağım. Şu başa kadar geliyorum. Bir tane de soldan eksiltme yapacağım. Şunu artık çıkartabilirim. Bir tane de tam böyle katladığım zaman şu yanından bir eksiltme yapıyorum. Soldan. 2, 4, 6, 8, 9. Şu an 10. sırada, yani bu 10. sıra olmuş oluyor. 10. sırada bir sağdan bir soldan eksiltme yaptık. 28'di. Şu an 26 tane kaldı. Şuraya geldiğim zaman 10. sıram tamamlanmış oluyor. 11. sırada 4 tane eksiltme yapacağız.
11. sıra 4 tane eksiltme yapacağız. Onu da 1, 2, 3, 4. Bu şekilde düşünüyorum. Bir sağdan, bir soldan, bir buradan, bir de buradan eksiltme yapacağım. 11. sırada 4 tane eksiltme yapacağız. Birinci eksiltmemi yaptım. Sizinki bir tane eksik, bir tane fazlaysa, hani bir tane daha eksikse fazla olabilir belki. O zaman bir tane daha eksiltme yaparsınız. Hiçbir şey fark etmez. Buradan eksiltmemi yaptım. 11. sırada 4 tane eksiltme yapacağız. Bir tane şu kuyruğun üzerinden eksiltme yapıyorum. 2 oluyor. 26 idi. Bunu da yaparsam 22 kalacak. Buradan da bir tane eksiltme yapıyorum. Ve sonuncu önden bir tane, önden bir tane sonuncu eksiltmemi yapıyorum. Toplam 11. sırada 4 tane eksiltme yaptık. Ve şu yana geçtiğim zaman 11. sıramın sonuna gelmiş oluyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Sayalım tekrar etrafını. 26, 22 tane kaldı şu anda. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22 tane. Şimdi ben 18 tane kalmasını istiyorum. O yüzden 4 tane eksik, 4 tane daha eksiltme yapacağım. Sizinkisi 26 değil de hani ona göre eksiltme yapabilirsiniz. 18'e tamamlayın. Çünkü boyun çevresi 18 tane olsun ki 6 yerden açılma yapacağız. Hani bir eksik bir fazlaysa ona göre eksiltmesini hani bir eksik yaparsınız ya da bir tane fazla yaparsınız. Hiç fark etmez. Kolları birleştireceğim. Şimdi önce 4 tane eksiltmemizi yapalım. Sonra da kolları birleştirelim. Yine 1, 2, 3, 4. 1, 2, tam şu yan kısmında yapıyorum. 3 ve 4. Şimdi kolları birleştireceğim.
Sağ ve sol kolu. Önce şu koldan başlayacağım. 12, 2, 4, 6, 8, 10, 12. sıradayım. Şöyle katlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane olur. 5 tane olur. Şöyle yapıyoruz. 1, 2, bakın 3. ortaya gelsin. 4, 5. Yani ortalayalım bu 5 taneyi. Baş parmağımız öne gelsin. Bir tane buradan aldım. Bir tane karşı taraftan aldım. Bir tane de bedenimden alıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Devam edelim. Şu an çevresinin sayısı 18 tane. Bir sonraki sıralarda artık artırmaya geçeceğiz. Yine şöyle katlayalım. Bakın 1, 2, 3. orta kısımda kol orantılı, hani arkaya ya da öne gelmemesi için bunun için elyaf koymuşum. Azıcık elyaf koyayım ben. Şimdi aynı şekilde <clears throat> bir tane buradan, bir tane karşı taraftan alıyorum. 1, 2, 3, 4 ve sonuncuyu alalım. 5. Şöyle sıkı olsun. Şu an boynun etrafı 18 tane. Ben bu arada gövdesine elyaf koymamıştım. Şu an gövdemizi tamam, artık kafaya geçebiliriz. Ben şimdi bunun içine biraz elyaf yerleştireceğim. Kolumuzu birleştirdik. Tam şu kolun buradan Kaçıncı sıradayım? 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13. 13. sıranın önün sağ kolunun buradayım. Şimdi artık şey yapmayacağım. Buradan itibaren artık kafa için genişletme yapacağım. Bunun için bu ilk başladığım yere isterseniz hatırlatma için böyle küçük bir ip takayım. Burada dursun. Şimdi artırma yapıyoruz. Yani bir sık iğnenin üzerine iki tane sık iğne yapıyoruz. İlk artırmamı yapıyorum. İki tane örüyorum. 1, 2, ikinci artırmamı yapıyorum. Her sırada 6 6 artıracağız. İkinci artırmamı yaptım. Yine iki tane örüyorum. 1, 2, üçüncü artırmamı yapıyorum. Yine iki tane örüyorum. 1, 2, dördüncü artırmamı yapıyorum. Yine iki tane örüyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. Yine iki tane örüyorum. Ve altıncı artırmamı yapıyorum. İki tane ördüğüm zaman bakın başladığım yere geldim. Şimdi artırmanın ikinci sırasındayız. Burada 2 ör 1 artır yapmıştık. Bir sonraki sırada 3 ör 1 artır yapacağız. Ve bir önceki sıralarda artırdığımız yerlerin üzerinden artırma yapacağız. Bakın iki tanesi bir deliğe batmış. Bunun üzerine geldiğim zaman artırmamı yapıyorum. Artırmamı yaptım. 3 tane örüyorum. 1, 2, 3. Bu arada 18'di. Şu anda 6 tane artırdık. Bu sırada 24 tane. Yine 6 tane artıracağız. Artırmamı yapıyorum. Bakın çünkü bir önceki sırada artırma yaptığım yerdeyim. Yine 3 tane örüyorum. 1, 2, 3. Bakın bir önceki sırada yine artırdığımın tam üzerindeyim. Yine artırma yapıyorum. Yine 3 tane örüyorum. 1, 2, 3. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. 3 ör 1 artır, 3 ör 1 artır olarak toplam 6 tane artırma yapacağız. Ve bu sıranın sonunda bu beyaza geldiğimizde 30 tane olacak. 30 tane sık iğne.
Ve şimdi son 6. artırmamı da yaptığım zaman bu sıram tamamlanmış olacak. 6. artırmamı yaptım. Şimdi 4 tane örüyorum, artırma yapıyorum. 4 tane örüyorum, artırma yapıyorum. Şu anda şeyin sayısı, sık iğnemin sayısı 30 tane. Bu sıranın sonunda 36 tane olacak. Yine bakın artırmışım, artırmışım. Yine bunun üzerine geldiğim zaman yine artırmamı yapıyorum. Artırmamı yaptım. 3, 4 tane öreceğim. 1, 2, 3 ve 4. Yine artırma yapıyorum. Artırma yap, 4 tane ör, artırma yap, 4 tane ör. Bu sıramın sonunda dediğim gibi 36 tane olacak. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. artırmamı yaptım şu anda. Yine 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 6. artırmamı yaptım. Şimdi artık hiç artırma eksiltme yapmayacağız. Dümdüz öreceğiz. 9 sıra boyunca dümdüz öreceğiz. Kafamızın çevresi olacak burası. Şimdi artık dediğim gibi artırma eksiltme yapmayacağız. Şuraya kadar artırma yaptık. Şimdi 9 sıra boyunca dümdüz öreceğiz. Sonrasında da kafayı kapatmaya geçeceğiz. Şimdi 9 sıra dümdüz örelim. Şimdi bakın 3 sıra artırma yaptık. Artırdığımız yerler belli. İlk başladığımız yer zaten burasıydı. 1, 2, 3 sıra. Sonrasında 2, 4, 6, 8, 9. 9 sıra dümdüz ördük. Ve şimdi artık kafayı kapatmaya geçeceğiz. Bunun için şöyle yapıyoruz. Bir tane eksiltme yaptım. 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. İlk eksiltme yaptığım yere yine şunu takalım.
Burada dursun. Eksiltme yaptım. 4 tane ördüm. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Gizli eksiltme yapıyorum yine. Yine 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü mü oldu? Üçüncü mü? Şu an ben de unuttum. Kaç oldu? 1, 2, 3. Aynen. Dördüncü eksiltmemi yaptım. Yine 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. Yine 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 6. eksiltmemi yapıyorum. 2, 3 ve 4. Bakın başladığım yere geldim. Bir önceki sırada eksiltme yaptığımın tam üzerindeyim. Şimdi yine eksiltme yapıyorum burada. Kaçıncı sıradayım? Şuradan beri sayarsam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. 26. sırada 6 tane eksiltme yaptık. Çevresinin etrafı 36 taneydi. Şu an 30 tane. Bu sırada da yine 6 tane eksiltme yapacağız. 24 taneye düşecek. Eksiltme yaptım. 1, 2, 3 tane örüyorum. İkinci eksiltmemi yaptım. Yine 3 tane örüyorum. 1, 2, 3. Üçüncü eksiltmemi yaptım. Yine 3 tane örüyorum. 1, 2, 3. Dördüncü eksiltmemi yaptım. Beşinci eksiltmemi yaptım. 2 ve 3. Şimdi 6. ve son eksiltmemi yaptım. Yine 1, 2, 3 tane ördüm. Eksiltme yaptıklarımın üzerine geldim. Bu sırada eksiltme yapıyorum.
Eksiltme yapıyorum. 2 tane örüyorum. Eksiltme yapıyorum. 2 tane örüyorum. 24 tane kaldı. Burayı saymanıza hiç gerek yok. Zaten her sırada 6 6 eksiltme yapacağımız için her sırada 6 6 eksilecek. 36 idi. 30 kaldı. Sonraki sırada 24 kaldı. Şimdi 18 kalacak. 12, 6. Bu şekilde kapanacak. Bana hani hiçbir şey yazılıyor bazen, sayısını söylüyorum. Aslında söylüyorum. Mesela buradan sonra her sırada 6 6 eksiltiyoruz. Hani bilemiyorum. Söylüyorum bence. Aslında bundan sonra zaten her sırada 6 6 eksileceği için hani ekstradan da 24'ten 6 çıktı şu an 18 kaldı bilmem demeye gerek var mı ki? Çünkü her sırada zaten 6 6 eksiltiyoruz dedik. Başladığım yere geldim. Bu sırada önce 4 ör bir eksilt yaptık. Sonra 3 ör bir eksilt yaptık. Sonra 2 ör bir eksilt yaptık. Bakın eksiltme yaptığımız yerler bile hatta belli. Çünkü hep aynı yerlerden eksiltme yaptığımız için oralar giderek belirginleşiyor. Bu sırada yani 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27. 27. sıra değil mi? Şu an ben dakikada aldım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27. 27. sırada 2 ör 1 eksilt, 2 ör 1 eksilt olarak tamamlayacağız. 28. sırada 1 ör 1 eksilt, 1 ör 1 eksilt olarak yapacağız. Ve kapımız kapanacak. Böyle yaptığımız için, eksiltme yaptığımız için her sırada aralarındaki 4'tü, 3'tü, 2'ydi bu şekilde azalıyor zaten. 2 ördüm. Bir tane eksiltme yaptım. 2 tane örüyorum. Yine birinci eksiltmemi yaptım, ikinci eksiltmemi yaptım, 2 tane ördüm. Üçüncü eksiltmemi yaptım. Yine 2 tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. Yine 2 tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. Yine 2 tane örüyorum. 1, 2, 6. eksiltmemi yapıyorum. 2 tane ördüğümde ve geldim. Şu an etrafı 18 tane, 28. sıradayım. Şimdi içine elyafları yerleştirelim. Daha fazla kapanmadan içine böyle yeteri miktarda şununki gibi elyafını yerleştirelim. Ve içine elyafımı yerleştirdim. Şimdi 28. sıradayım. Bu sırada 18 tane kalmıştı. Şimdi bir ör bir eksilt, bir ör bir eksilt yapacağız. Eksiltmemi yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum.
Bir tane tek örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Altıncı eksiltmemi yapıyorum ve bir tane tek örüyorum. Şimdi 29. sırada tamamında eksiltme yapıyoruz. Şu an 12 tane kaldı. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane kaldı. 6 tane eksiltme yaptık. Sonunda 6 tane kaldı. Burayı iğne ile toplayacağız. Şöyle yapıyorum. İpimi birazcık uzun kopartacağım ucunu dikmek için. Şimdi kalın iğnemi aldım. Şurayı ilk böyle aşağı geçireyim şurasına. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Birini aldım. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle şu şekilde güzel görünüyor. Diğerini aldım. Sonra burayı şu an dur yapabilirsem. Sonra diğerini alıyorum. Şurada sadece şu başak gibi olanların bu taraftaki kanatlarından alıyorum. Son 6 tanenin. Yine bunun da bu tarafını alıyorum. Tamamının ve tamamını aldım. Sonra bunu çekeceğim. Tabii şu an iyice çekebilirsem. Sonra şöyle bir yerden batıp nasıl kapatabiliyorsanız siz kendiniz. Ben böyle kapattım. Şimdi bunu buraya düğümleyeceğim. Bu ipin fazlasını da içine veriyorum.
Ve kafamız hazır. Şimdi artık çok az bir işimiz kaldı. Yüzünün şekillerini vereceğiz. Sonrasında da bitecek. Aynen, hiçbir şey kalmıyor. Sadece şunları yapacağız. En son yüzünü dikeriz ve bitecek. Şimdi ilk baş gözlerini yapalım.